Bizim derdimiz ne, bunların derdine? Saray sosyetesinin derdine. Alırsın 10 bin doları her ay cebine atarsın. Sonra kalkarsın vatandaşa ders vermeye kalkarsın. Ya insanın biraz yüzü kızarır ya. Yüzü kızarır ya. 50-60 milyar doları çaldılarsa çalan adam belli değil mi? Oğlum paraları sıfırladın mı diyen adam kimdi Allah aşkına? Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerini bıraktın, Londra mahkemelerini seçtin. Neden? Çünkü dolarla ihale alanlar yarın iktidar değişirse başımıza bir şey gelmesin diye. O dolarla ihale alanların başına çok şey gelecek. Milletin hayrına ne gerekiyorsa onlar gelecek. Milletin hayrına. Bu milletin fakirin fukaranın hakkını soracağım. Hakkını ve hukukunu sonuna kadar soracağım. Eşimle beraber pazara gittik. Bizim mahallenin pazarına gittik. Siz Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, evet benim. Aa, hoş geldiniz falan. Emin olun ağzımızdan daha bir laf çıkmadı. Daha bir laf çıkmadı. Ne olursunuz bizi kurtarın. Ne olursunuz. En çok duyduğum laf her tezgahta. Ne olursunuz bizi kurtarın. Bıktık bu adamlardan. Oy size hiç vermedim. Yemin ediyor, oyum size diyor. Oyum size diyor, yemin ediyor. Gayrimilli ve gayri yerliler bunlar. Bunların yerlilikle millilikle en ufak bilgileri yok bunların. Öyle bir noktaya getirdiler ki, öyle bir terbiye ettiler ki bunları. Bunlar Türk lirasını unuttular. Kendi vatandaşlarından, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından dolarla, avroyla borç para aldılar. Akıl alacak şey değil. Buna iktisatçılar ilk günah derler. Yani bir iktidar kendi parasını bırakıp, kendi ülkesinin parasını bırakıp yabancı bir parayla kendi vatandaşından borçlanıyorsa ona ilk günah derler. İlk günah işleyen kim? Bunlar. Dolarla öyle bir terbiye ettiler ki Türk lirası kullanmayacaksınız. Kendi vatandaşınızdan bile dolarla, avroyla borç alacaksınız dediler. Ve bunlar da emredersiniz dediler. Bu devletin, bu vatandaşların 128 milyar dolarını hortumladılar. 128 milyar dolarını. Nereye gitti bu para? Ne oldu bu para? 6-6,5 liraydı. Şimdi kaç oldu dolar en son? 12'yi geçti. 12,5, 12,20 bilmiyorum neyse.
128 milyar doların 6 lirayla 12, %100 kar düşünebiliyor musunuz? %100 kar. %100 karı dolar alanlara kim bağışlar? Kim bu imkanı sağlar? Dolarla terbiye edilmiş olanlar. Öyle bir terbiye ettiler ki 128 milyar doları verdiler, bir de fiyatı artırdılar. Öyle bir terbiye ettiler ki tank palet fabrikasını bile Katar ordusuna peşkeş çektiler. Dolar yüzünden. Ama onu alacağız. Bir hafta içinde alacağız, şanlı ordumuza teslim edeceğiz. Bunları öyle bir terbiye ettiler ki bu dolar baronları, öyle bir terbiye ettiler ki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bankalardaki mevduatın %58'i dolar ya. Dolar avro. %58'i. Öyle bir terbiye ettiler ki bunları. Tahterevalli düşünün. Bir tarafta dolar baronları oturuyor. Bir tarafta tefeciler oturuyor. Yüksek faiz alanlar. Dolar çıkınca burası düşüyor. Dolar düşünce burası çıkıyor. Kazananlar hep aynı adamlar. Hep aynı adamlar. Kaybedenler kim? 83 milyon biz kaybediyoruz. Bu tahterevalliye de son vereceğiz. Alın terine değer vermeyen, üretmeyen bir iktidarın geleceği yoktur. O nedenle inşallah bunu halledeceğiz ve bitireceğiz. Ve bütün bu tablo dururken dolarla bizi terbiye ediyorlar. Adam terbiye edilmiş, terbiye edildiğinin farkında değil. Düşünebiliyor musunuz? Garabete bakın. Ve bütün bu rezaletler yaşanırken saray sosyetesinin lideri Erdoğan diyor ki bu ekonomi kurtuluş savaşından milletimizi zaferle çıkaracağız. İyi de kardeşim, ne oldu da Milli Kurtuluş Savaşı'nı vermeye başladı? Bu ülkeyi düne kadar başka birisi mi yönetiyordu? 20 yıldır sen neredeydin? 20 yıldır neredeydin sen? Bir Türk lirası 1 dolardı neredeyse başladığında. Ne oldu da 12 bin lira oldu birdenbire? Milli Kurtuluş Savaşı veriyormuş. Geçiniz bunları. Millete gaz vermeyi de bırak. Otur adam gibi görevini yap. Sana söyledim. Ders verdim, dersini çalış. Ne yapacağını söyledim sana. Ve şöyle diyor. Mandacı iktisatçıların reçetelerine itibar etmiyoruz diyor.
Ya Allah aşkına ya. Ya söylediği sözün anlamını biliyor mu acaba? Ya düşün, ihale yapıyorsun, dolar bazında yapıyorsun. İhaleye alan vatandaş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, veren Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumu dolar bazında. İhtilaf çıktığı zaman neresi yetkili? Londra'daki tahkim mahkemeleri yetkili. Bu mandacılık değil mi kardeşim ya? Bunun altına sen hangi yüzle imza attın? Hangi yüzle imza attın? Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerini bıraktın, Londra mahkemelerini seçtin. Neden? Çünkü dolarla ihale alanlar yarın iktidar değişirse başımıza bir şey gelmesin diye. O dolarla ihale alanların başına çok şey gelecek. Milletin hayrına ne gerekiyorsa onlar gelecek. Milletin hayrına. Bu milletin fakirin fukaranın hakkını soracağım. Hakkını ve hukukunu sonuna kadar soracağım. Tarımsal üretimde kullanılan mazottan KDV'yi 6 ay süreyle sıfırla kardeşim ya. 6 ay süreyle almayacağım de ya. Bırak adam tarlasını sürsün bari. Tüketicinin nefes alabilmesi için de %8, genelde %8 tüketim mallarında, gıda ürünlerinde KDV var. Kardeşim onu da en azından 6 ay boyunca sıfır de. Sıfırlayacağım de. Vatandaş marketten daha ucuza alabilsin bari işte. Ekmeğini ucuza alabilsin, sütünü, peynirini ucuza alabilsin, zeytinini ucuza alabilsin bari. Bizim belediyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler kooperatiflerle işbirliği yapıyorlar. Büyük çoğunluğu da kadın kooperatifleri. Üretiyorlar, üretiyorlar. Bizim büyükşehir belediyelerinin marketlerinde bu ürünler satılıyor. Yetersiz olduğunu biliyorum ama sadece CHP'li belediyeler değil, bütün belediyelerin aynı şekilde davranmasını isterim. Dolayısıyla fiyat istikrarını sağlamak açısından gıdada bu önemlidir. Benim ayrıca marketlere de bir çağrım oldu. Dedim ki 10 temel ürün var. Bunlar hayati gıda maddesi. Ya bunları zam yapmayın. Zam yapmayın, zarar ediyorsunuz. Onu da biliyorum. Ama sizin bu zararınızı telafi edeceğiz, tazmin edeceğiz. Yani o zarar sürekli bir zarara dönüşmeyecek. İktidara geldiğimizde göreceksiniz ki sizin uğradığınız o zararı biz telafi edeceğiz. Bu ülkenin barışı ve huzuru için bu gereklidir dedik. Hangi un, yağ, süt, bulgur, makarna, mercimek, yumurta, peynir, tuz ve her ay bir çeşit sebzeye en azından hiç zam yapmayın. Vatandaş bunları makul fiyatlarla alabilsin diye bu çağrıyı da kendilerine yaptık. Bizim derdimiz ne, bunların derdine? İktidarın derdine, saray sosyetesinin derdine. Bizim derdimiz, ya vatandaş perişan vaziyette. Eşimle beraber pazara gittik. Bizim mahallenin pazarına gittik.
Başlangıçta tanımadılar. Maske taktığımız için sonra birisi tanımış geldi. Siz Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, evet benim. Aa, hoş geldiniz falan. Emin olun ağzımızdan daha bir laf çıkmadı. Daha bir laf çıkmadı. Ne olursunuz bizi kurtarın. Ne olursunuz. En çok duyduğum laf her tezgahta. Ne olursunuz bizi kurtarın. Bıktık bu adamlardan. Oy size hiç vermedim. Yemin ediyor, oyum size diyor. Oyum size diyor, yemin ediyor. Pazara gidişim bile saray sosyetesinin trolleri tarafından eleştirildi. Vay efendim nasıl gider vesaire vesaire vesaire. Giderim arkadaş. Giderim tezgahın başına gerekirse otururum. Gerekirse alın teri dökerim. Gerekirse ona her türlü desteği veririm. Ve yine bir başka AK Partili, eski AK Partili milletvekili 17-25 Aralık'ta bu milletin cebinden 50-60 milyar dolarını çaldılar dedi. Sonundan başlayayım. Vallahi hırsızları en iyi siz bilirsiniz. 50-60 milyar dolar. 17-25. Ben 17-25 olaylarında 50-60 milyar dolar çalındığını bilmiyordum. Ama her ay 10 bin dolar parayı cebe indiren adam bu rakamı veriyor. Demek ki doğruymuş bunların tamamı. Az bile söylemişiz. 50-60 milyar doları bu arada iç etmişler. Değerli arkadaşlarım, birbirlerini bunlar gayet iyi bilirler. Gayet yakından bilirler. Alırsın 10 bin doları her ay cebine atarsın. Sonra kalkarsın vatandaşa ders vermeye kalkarsın. Ya insanın biraz yüzü kızarır ya. Yüzü kızarır ya. 50-60 milyar doları çaldılarsa çalan adam belli değil mi? Oğlum paraları sıfırladın mı diyen adam kimdi Allah aşkına? Diyorum ya, Allah konuşturuyor, Allah konuşturuyor. Allah konuşuyor. Mikrofonu bulmuş, sözde bize atacak ama itirafa geliyor. İtiraf ediyor. İtiraf ediyor.